Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tearlist çekiyorum. Ama bu sefer tearlist'in konusu en güçlü animatronikler. Başlıyoruz. Arkadaşlar, sesim bulanık gelirse e, üzgünüm. Benim bilgisayar bok gibi çalıştığı için. Güçlü mü şimdi? İnsana karşı güçlü ama normal animatroniğe karşı bu kadar. Bonnie bundan bir alt- altı. Çünkü arkadaşlar Bonnie Bonnie Bon. Hani anladınız. Bonnie Tuçuni. Çok komik değil. En güçsüzü kız zaten kardeş. Foxy bak, kanca var ya, o kanca var ya bir tarafım tövbe tövbe de. Bu da güçlü bayağı ya. Hani bunu yok lan, bu buraya alayım. Bu kadar da Phone Guy güçsüz. Phone Guy çok güçsüz ya. Hani Phone Guy bir insana karşı bu kadar. Oo, toy parmakları. Desek bu da güçlü olabilir ya. Hani bu kadar değil de bu kadar bir güçlü. Ha, bu kadar olabilir ha. Hani bunlar zaten güçsüz olduğunu biliyoruz. Herkes biliyor arkadaşlar. O şimdi bunun bir kafası vardı. İki tane kafası vardı. Bu Foxy, Foxy kadar güçlü yani. Bunlar ne yapacak? Yani zaten FNAF filminde bile kafası kopuyor. O bu çok güçlü hani. Bu çok güçlü. Left hali çok güçsüz ama bu şimdi böyle bir çakacak. Bu da aynı Freddy gibi. Bu bundan bir altı. Bundan bir altı. Neden arkadaşlar? Gözü mözü yok. Saldıramıyor. Hatta buraya koyarım. Gözü mözü yok. Saldıramıyor. Hatta yani çok bir kolu yok adamın. Ya bunun da kolları yok. Isıramıyor bu. Bu zaten ağzı plastik. Isıramıyor. Bu da aynı. Ya bak işte bu adam ya. Bu Foxy'den daha güçlü olabilir. Bir altı olabilir. Hatta arkadaşlar bu bile bu çok ya biraz eskimiş hala ama yine de iyi. Eskimiş sadece. Arkadaşlar bunu William Afton olarak mı görüyoruz yoksa bu bir Shadow Freddy mi? Bunu bilmiyorum kısım. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu şu anlık güçsüze koyuyorum. Bilmiyorum. Ne kadar güçlü bilmiyorum. Bu çok bu saf öfkeydi. Bu çok güçlü. Bu saf öfkeydi. Hani bu çok güçlü değildir ya. Hani insanlar insanla aynı kataloğu hak eder. Bu çok güçlü zaten, ölümsüz adam. Adam milyon tane, nedir onun adı, milyon tane e, şey almış. Ölümsüzlük totemi almış adam. Bunlar güçsüz. Bunlar zaten bir şey yapamaz. Bunlar zaten hayal gibi bir şey. Bunlar Arkadaşlar bunu hayal mi sayıyoruz? Yok, bunu hayal saymayalım. Hayal saymazsak çok güçlüler. Hani diş falan ısırdı mı kafayı yok eder yani, o kadar diyeyim. Ha bu bir alta, bir bu alta çünkü bu daha güçsüz.
Hmm. Hani arkadaşlar dur nedir? Sesim bu arada benim sesim çok kötü geliyor ya. Hani görüyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, devam edelim bununla. Bunları bir alta da koyabiliriz. Evet. Evet evet evet. Evet çok güzel oldu. Evet evet evet. Bir alta da koyabiliriz. Hı hı. Çok doğru. Çok güçlü. Bunlar çünkü Nightmare'lar. Ya bu o kadar da güçlü değil ya. Çok güçsüz. Abicim alırsın böyle kafasını bir, bir koyarsın. Zaten uçar ki. Ha bunlar zaten Halloween paketine özel. Bunları saymam. Sayayım ya. Sayayım evet sayayım. Bunları sayayım. Bunları sayayım. Aynı değerleri ki. Nesini sayacağım? Aynı değerleri aynı. Sadece içinde ateş var o kadar. Bu da Foxy ile aynı desem bu da az. Hani bu Chica'yla neredeyse Chica'dan daha güçlü gibi olabilir. Hani bu gerçek değil. Bir kere bu gerçek değil. Gerçek olsa hadi anlarım. Hani bu da dişleri falan çok güçlü ya. Bir şey diyemeyeceğim. Bu bilgisayar virüsü gibi bir şey değil miydi? Yok. Güçsüz. Hani bu da güçlü gibi ya. Hani buraya girer. Ya bu, bu yok. Biraz daha şey yapmamız. Biraz daha şey. Biraz daha küçültmemiz lazım. Bir tanesini çıkaracağım. Bu mesela güçlü biraz. Hayır bunu güçlüye koyarım ya. Hani en azından jumpscare atıyor ya ona şükredelim. Bu çok güçlü aga ya. Aga şimdi çok güçlü bu da ya. Ballora. Ballora. Senin neyine karşılaştık oğlum? U C N'de bana attın seni şimdi. Neyse. Neyse bu sefer şey yapmayacağım. Ee, nedir onun adı? Ballora zaten güçsüz ya. Bok gibi adam. Arkadaşlar şunları falan. Heh tamam. Ne güzel. Şimdi arkadaşlar. İyi. Bu güçlüdür ya. Hani bu güçlüdür. Bu, bu da güçlüdür. Ya, bunu daha öne alırım. Yine de zaten en güçlüsü. Kanka bunlar bir boka işe yaramaz. Anca insanı kemirir o kadar. Bu da. Bu da. Anca bunlar da, bunlar da, bunlar, bu, o elinde öyle bir şey var ki. Bu Circus Baby'den bir aşağıya girer ama. Evet arkadaşlar. Böyle olacak. Kesinlikle bu da blob. Blob olduğu için şuraya koyarım. Bok gibi durur. Buraya koyacağım blob. Yine de güçlü. Abicim en sevmediğim ya. Biz... Git Allah aşkına ya. Sen neyi yapacaksın da?
Kankam bu hiçbir şey yapamaz. Lefty. Lefty şuraya koyardım ama Lefty biraz daha şey olduğu için artık içinde puppet var, artık kullanamıyor güçlerini. İyileştirme gücü falan. Bu, bu insana bir şey yapamaz. Bu minnoş. Bu minnoş. Minnoş kataloğunu koyardım mesela. Minnoş. Ya bu, bu yok. Bu yok işte. Bu, bu cansız. Bu bize saldıramıyor. Çok boktan oldu ya. Bunu, bunu buraya koyayım da. Bunu şuraya koyayım hatta. En sona koyayım da bunun tier listini çekmem. Ee, bu çöp çetesi en azından bir işe yarar yani, kafasına dam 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 diye vurur. En azından da bunlar hiçbir bok yapamaz ya. Hani belki bu da deli olduğu için bir şeyler yapar dersin de. Bu da hani hortumunu bir tarafına <laughs> sokar falan. Bu hiçbir şey yapamaz işte. Buna, buna katlanmalıyız. Bu hiçbir şey yapmaz. Tier list bok gibi olacak ama olsun artık. Hakkını verelim. Bu şimdi güçlü aga. Hani bunun kadar değildir. Hani bunun kadar hiçbir animatronik değil kanka. Bu bile değil. Hadi bunu, hadi bunu bir üste koyarım ya. Ama bunlar kadar iyi midir bilmiyorum. Bunlar kadar iyidir. Bu büyük olan mı ya? Büyük olan burada var mı? Lan. Burada tekrarlanıyor. Ha. He arkadaşlar, tier list'in sonuna geliyoruz. Çok az kaldı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Bütün şey. Arkadaşlar bu arada Security Breach'e eklemek istemedim. Neden diye soracaksınız. Çok uzun videolar yapmak istemiyorum. Zaten evde. Bu Security Breach olmadığı için bu bok gibi. Saldıramaz zaten. Elchip de saldıramaz. Funtime Chica büyük, biraz biraz büyüktür ya. Hani arkadaş biraz büyüktür. Yok, bir bok yapamaz. Bu biraz bok yapar. Bunu oldu ben. Bunun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Bu güzel. Bu kafayı kopartır. Zaten kopart, kopartmış da. Ha bunun içinde var mı ki? Var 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 var. Varsa buraya koyarım aga. Bunu da buraya koyarım. Niye koymayayım aga? Aga bu peluşlar bir bok yapamaz. Aa, bu biraz saçma bir şey yapabilir. Dreadbird büyük, çok büyük hatta. O kadar büyük ki. Hatta şuraya bile şuraya bile gelir yani, o kadar diyeyim. Çok büyük. Adam dev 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 gibi. Aynı D J Music Man gibi. Bu da güçlüdür herhalde ya. Niye güçlü olmasın oğlum? Ama biraz yırtık. Veni, Veni. Veni mi yoksa benim maskesi mi? Veni. Veni mas çok çok bu çok iyi kanka. Duvarların içinden geçiyor zaten. Veni'nin kullandığı bu. Duvarların içinden geçiyor.
Um. Şimdi büyük rol oynuyor ama o kadar güçlü. Hani Fonga ile aynı yeri tutar gibi. Yok lan, o kadar da bu çocuk. Bu çocuk bu hiçbir şey yapamaz. Hatta bunları bile yener. Hatta hatta şu balon boyları yenip de geçer kanka, bunların hepsini yener. Bu çocuk bunların hepsini yener yani şuradakini. Şunu yenemez. Bu Funtime Chica onu öldürür. Saf kalçanın <laughs> en güçlüsü. Zaten yaratan bu. Bunu en, en, en başa koymak. Üzgünüm Puppet'ı en başa koymak. Evet arkadaşlar, tier listimiz bitti. Bu kadardı. Sence devam gelsin mi? Ben tier listin devamını gelmesini istiyorum. Ve arkadaşlar bunu e, size şey tier listler çok güzel olursa size bir tane daha tier list atacağım. Tier listler zaten kolay. Yani editlemiyorum da bir şey yapmıyorum da. Çok izlenir de. Hani arkadaşlar ben de bunu T-Farlands'tan gördüm. Hani sponsorluk değildir. Tabii ki de T-Farlands'tan gördüm. Çok zaten görüp de yapıyor. Ben de göreyim bari, izlenir bari. Ama iyi izlenme kasar ha. Neyse, izlenme için yapmıyorum. Sizin eğlendiğiniz için yapıyorum. Arkadaşlar şu balı oraya en son koyabilir miyim? Sağ olun, teşekkür ederim. Yok ya da yok. Buradaydı değil mi? Ha, buraya geri koy. Ama Valor da <laughs> Valor da ağzını açmadığı için bir buraya koyarım. Bunları falan şuraya koyacağım. Zaten boktanmış. Zaten boktan yaratıklar yani. Bunlar ne alaka yani? Bunlar Freddy Fazbear'la alakası yok. Evet arkadaşlar, böyleydi. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Dreadbear'ı değiştirebilirim de yok, değiştirmiyorum. Bu kadar. Ben bunu kaydederim herhalde. Evet arkadaşlar, Team Maker. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.